Evet arkadaşlar, bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi beş Cuma. İhlas Armutlu Tatil Köyü'ne e, uzaktan bakış. Karşıda gördüğünüz bir ada var arkadaşlar. Burada ekrana pek yansımıyor, yaklaştıracağım. O ada İmralı adası. Bu P K K elebaşı bebek katili Abdullah Öcalan'ın yattığı, bin dokuz yüz doksandan beri yattığı ada. Evet, şu an gördüğünüz ada İmralı adası arkadaşlar. E, Abdullah Öcalan doksan dokuzdan beri bu adada kalıyor. Bu, o şerefsiz bu adada kalıyor. Bebek katili, bölücü hain. Telefonla maalesef bu kadar yaklaştırabiliyorum. Armutlu'ya çok yakın bir noktada bu. Burası da bu gördüğünüz yerlerde İhlas Armutlu Tatil Köyü'nün blokları. Deniz manzarası. Arkadaşlar bu tarafta e, Armutlu kasabasını görüyorsunuz. E, burada yakınlarda villalar da var. Güneş biraz yükselmiş durumda bulutların ardında. Armutlu'yu daha iyi fark edebilmeniz için biraz yaklaştıracağım. Yani yine pek fark edilmiyor ama eh, biraz dikkatli bakarsanız göreceksiniz Armutlu evlerini. E, balıkçı tekneler arkadaşlar. Bu da sahil. Üzerinde bulunduğum kayalığı görüyorsunuz şu anda. Evet, tekrar İhlas Armutlu Tatil Köyü. Evet arkadaşlar, İhlas Armutlu Tatil Köyü'nden e, feribot ayrıldı. Bu feribot arkadaşlar ya İstanbul'dan gelip yolcu bırakıp Mudanya'ya geçiyor ya da buraya geliyor, buradan yolcu alıyor, İstanbul'a gidiyor.
Balıkçı teknesini görüyorsunuz. Armutlu çok güzel bir yer arkadaşlar. Tatil yapmayı düşünenlere tav- tavsiye ederim.